Selam dostlar, ben Furkan. Bugün karşımızda Casio'nun SGW-100 kodlu saati var. Bir de yanına outdoor bir bileklik koydum. Bu bilekliği videonun sonuna saklıyorum bonus olarak. Şimdi kenara kaldıralım. Casio'nun outdoor, aslında military watch diye de geçtiği bir saat var. Şimdi saati sizlere anlatacağım. Öncelikle saati bir inceleyelim. Şöyle dışarıdan görüntü bu. Şimdi arkadaşlar dışarıda en dıştan içeri gelecek olursak şöyle bir kayış mevcut. Ben normalde askeri ve taktik saatlerde NATO kayışı seviyorum. NATO kayışı biliyorsunuz buradan birbirine bağlantılı oluyor, çift oluyor. Herhangi bir pim kopmasında, pim koptuğu zaman kendisine bağlı olduğu için kolda kalıyor. Koldan hemen düşmüyor. O yüzden böyle bir saate böyle bir kayış, bu şekil bir kayış yakıştıramadım. Fakat bu kayışın diğer özelliği plastik değil, metal değil, kadife, kumaş bir kayış olduğu için kolda rahat, herhangi bir ekstra bir ağırlık katmıyor. O yüzden NATO kayışı tercih ederdim. Ama kumaş kayış olması da benim için aslında yeterlidir diyebilirim. Biraz daha derine geldiğimizde dıştan, yani arka plandan başlayalım. Arka kapakta bir yakınlaştırayım, bakayım belli oluyor mu? Evet. Casio'nun SGW-100 kodlu saati stainless steel, paslanmaz çeliğe sahip. 20 bar basınç, yani 200 metre basınca sahip. Yani denize girip denizde yüzebilirsiniz. Bu da ne anlama geliyor? Yağmurda, çamurda elimizi yüzümüzü yıkarken, duşa girerken bu saatle beraber girebiliriz. Gayet rahat bir şekilde basıncı kaldırır. Herhangi bir şekilde bozulma söz konusu değil. Onun dışında tekrardan üst kısma geldiğim zaman üst kısım alüminyum. Burada bir siyah yer, siyah renkli yer plastik. Üst kasa alüminyum malzemeden yapılmış. Görüntü olarak bir diğer söyleyeceğim şey vida. İlk gözüme çarpan şey hem arkada burada hem de burada yıldız tornavida ile açılacak, hassas küçük tornavida ile açılacak vidalar var. Hadi arkayı anlarım ama üst yüzeyde bu kadar vidanın olduğu bir tasarım ilk defa görüyorum.
Tasarım bana aslında sağlam bir hissiyat veriyor. Yani vida olması, bilmiyorum. Normalde sever misiniz ama nedense bu vidalar çok sırıtmadı. Bana bir sağlam hissiyatı verdi. Normalde bu kadar vidaların gözüktüğü bir saat tasarımı ilk defa görüyorum. Diğer bir yandan kocaman harflerle N, E, W, S, North, East, West, South, Kuzey, Güney, Doğu, Batı harflerini görüyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Bu saatte yön bulma modu anlamına geliyor. Hemen onu göstereyim sizlere. Komp modu var burada, tuş var. Komp'a bir kere basıyorum. Burada ok, görmüş olduğunuz gibi ok yönü var. Bu ok kuzeyi gösteriyor. Ve burada da derece, yani şu 34 derece açıyla beraber kuzeye gidebilirsin diyor. Burada saati dik tutmak önemli. Yatay çapraz değil de dik bir 90 derece vaziyette tutup da yön bulmak önemli. Bir de bu komp modunun da altta 17.5 yani dereceyi gösteriyor. Hava sıcaklığını gösteriyor. Çok zevkli bir mod olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Bastım. Ok yönü kuzeyi, alttaki de hava sıcaklığını gösteriyor. Aslında güzel bir özellik, zevkli bir özellik. Diğer mod, tekrar mod tuşuna bastığım zaman da saat fonksiyon yeri geliyor. Bu saatte iki türlü ekranımız var. Bir, tarih, saat, dakika, saniye modumuz. Bir de kuzey, güney, doğu, batı ve hava sıcaklığını gösteren iki ekranımız bulunuyor. Burada light modu da var. Işık modu. Tabii ben şu an bastığımda yandı ama göremiyorsunuz. Işığı kapatalım. Yeşil mavi renkli ışığı mevcut. Gayet ışığı yeterli diye düşünüyorum. Işık hissiyatı bence güzel. Onun dışında gelelim modlara. Moda basıyorum. Basıyorum. Bastım. Bastım. Aynı yerdeyim. Burada farklı modlara sahip saatimiz. Buraya geçiyorum. Burada stopwatch, start stop, zaman tutma var. Basıyorsunuz buraya. Kompa pardon. Zaman başlıyor. Koşuyorsunuz, antrenmandasınız diyelim. Durduracağınız zaman adjust diyorsunuz. Devam edeceğiniz zaman tekrar adjust diyorsunuz ve zaman devam ediyor. Bu fonksiyonları çok anlatmayı düşünmüyorum. Zaten kullanım kılavuzunda ve internet her yerde bulabilirsiniz. Videonun da 20 dakika 25 dakika olmasını istemiyorum. O yüzden burada start stop, zaman tutma, timer'ımız, alarmımız var. Alarmda zaten iki türlü. Bir 7.50'ye alarm kurarsınız. Saatinde alarm çalmaya başlar. Bir de saat başı alarm var. Her saat başı çalabilecek bir şekilde alarm kurabiliyorsunuz.
Tekrardan döndük başa. Yani mod kısımlarımız diğer çoğu dijital saatte olduğu gibi alarm, zaman tutma, geri sayım, timer gibi bir sürü özelliği var. Onları geçiyorum. Onun dışında da yön bulma ve hava sıcaklığı derecesiyle ön plana çıkan bir saatimiz var. Ben bu saati çok sevdim. Hem dayanıklı hem de teknik özellikleri gayet yeterli. Teknik özellik derken internette var ama ben yine sizlere okuyayım. -10 ile 60 derece arasında sıcaklık gösteriyor. Bence -10-60 derece arası gayet yeterli. Bir diğer özellik bataryası. Arkadaşlar bu pilli bir saat. Casio'nun orijinal resmi sitesinde bu saatin 3 yıllık bir batarya süresi olduğunu gösteriyor. Yani bataryası 3 yıl, 3 yıl sonunda tekrardan değişiklik yapıp 3 yılda bir batarya değişimine gitmeniz gerekiyor. Cam mineral. Mineral bir cama sahip. Kasa çapı 47'ye 6. Kalınlıkta 13'e 2 olacak şekilde teknik özellikleri var. Daha detaylı istiyorsanız internetten bakarsınız. Çünkü burada bütün sayısal verileri de dökmek istemiyorum. Dediğim gibi ben daha çok bu saat niye alınır, niye aldım, niye kullanıyorum gibi genel bir görüşümü sizlere sunuyorum. Onun dışındaki baktığım zaman outdoor saat olması, askeri bir saat olması, yön pusulası ve derecesi çok zevkli. Bir dağa, bayıra, ormana, plaja olduğunuz zaman şuraya tıklarsınız. Kaç derece olduğunu görürsünüz. Çok mu önemli bir özellik? Değil ama dediğim gibi zevkli bir özellik. Yani ben kullanırken zevk alıyorum. Kayışı da güzel. Dediğim gibi NATO kayışı olsa iyi olurdu. Görünüşü bu şekilde. Hemen koluma takayım bu arada. Kolda nasıl duruyor onu da bakalım. Bu videoyu bir kılavuz gibi, yani saat kullanım kılavuzu değil de saat hakkındaki yorumlarım olacak şekilde çekmeyi planlıyorum. O yüzden çok fazla detaya girmiyorum dostlar. Saatin koldaki duruşu bu şekilde. Özellikle mont giydiğiniz zaman, şöyle uzun kollu bir şey yaptığınız zaman duruşu gayet, şöyle yapalım. Duruşu gayet güzel. Saati sevdim. Casio'nun SGW-100 saati de dijital saatte bu şekilde dostlarım. Hemen bu bilekliği niye koyduğumu da sizlere söyleyeyim. Bu bilekliği bu saate yakışacak bir bileklik olduğunu düşündüm. Yani bir kolunuzda bu saat varken bir kolunuzda bu bilekliğin olması aslında güzel olur. Hatta bilekliğimi de takayım tekrardan. Sizlere bu bilekliği de söyleyeceğim şimdi.
Evet. Böyle bir saate böyle bir bileklik yakışır arkadaşlar. Ormana, kampa, dağ bayıra gittiğinizde bu ikili kombinasyon güzel olur. Bu bilekliği de hemen sizlere söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi mekanizması var. Şöyle bir çıkarayım bakayım şunu. Bıçak fonksiyonu var ve paraşüt ipi var. Paraşüt ipi acil durumlarda ihtiyacınız olduğunda bıçakla beraber şuradan açıyorsunuz, ipi kullanıyorsunuz. Bıçak da ufak tefek şeyleri kesmek için hemen fonksiyonel bir işlev görüyor. Buradaki mekanizması da güven veriyor. Yani lanetleyin bir bıçak saklama yeri yok. Bazı parakort bileklikler var mesela. Bıçağı plastiğe takıyorsun. Çıkabilir. Bu mesela şu an zorluyorum. Kesinlikle çıkmıyor. Buradaki pime bastırmadan bıçak kesinlikle açılmıyor. Gayet güzel bir bileklik olduğunu düşünüyorum. Bu saatle beraber kullanıyorum. Dostlar, saatimiz dijital. Casio'nun internetten baktım, yorumlara baktım. Ben de sizin gibi YouTube'dan açıp bu saati inceledim, izledim. Herkesin çok beğendiği, severek kullandığı, hatta bozulduğunda bile ikinci kez aynı saati alan insanları gördüm. Gayet güzel bir saat, zevkli bir saat, fonksiyonlu bir saat. Outdoor merakınız varsa ve görüntüsü hoşunuza gittiyse alınabilecek bir saat. En büyük özelliği de zaten tekrar basalım. Kuzey, güney, doğu, batıyı gösteren ve 20.8 yani hava sıcaklığını ölçen saatimiz. Şu an saat oynattığım için kuzey güney şaşmış olabilir. 90 derece şeklinde böyle bastığınızda aynen öyle. Dereceyi de gösteriyor. Hava sıcaklığını da gösteriyor. Bu fonksiyonu ilk defa bu saatte gördüm. Çok da hoşuma gitti. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu bileklikle beraber de kombin yapmış olalım. Evet dostlar, benden bu kadar. Görüşleriniz ve yorumlarınız varsa videonun altında yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.